Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte harika bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Doğru tarafı seç oynayacağız. Yanımızda Kübra Nisa, Pratik Oyun, Ahmet ve Dora var. Herkes hoş geldi arkadaşlar.
Hoş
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 bulduk.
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 Şimdi arkadaşlar oyunumuzda birbirinden harika kategoriler var. Bugün özellikle ben Brookhaven kategorisi varmış Kübra'cığım, onu seçmek istiyorum. Sen ne düşünüyorsun canım?
Yes, yes, yes. Ben de çok istiyorum. Arkadaşlar bildiğiniz gibi biz Brookhaven denilince akla kim gelir? Hemen onun adı gelir. Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal.
Teşekkür ederim. Beni Çoko Krem reklamı gibi sunduğun için ki bir dakika lan, Petibör müydü? Çoko Krem değildi.
Çoko krem. <chuckles>
Bir reklam işte abi. On reklamdaki gibi yaptı beni Kübra. Teşekkür ederim. Arkadaşlar gerçekten Brookhaven hakkında bayağı bilgimiz var. Ee, eğer o kategori gelirse hepimiz tabii ki çok mutlu olacağız. Şimdi Doracığım sen de katıl aramıza kardeşim. Yavaştan oyunumuz başlasın. Bu arada arkadaşlar bir sürü soru var.
Tamam.
Şu ortadan bir tane hazne yukarı doğru çıkıyor. Doğru tarafta kalırsanız ilerliyorsunuz. Yanlış tarafta kalırsanız da artık ölüyorsunuz. Kübik böyle bir şey. Ne yapak? Bak Kübra da ne güzel yaptı. Yaramaz kız gibi ellerini böyle uzattı. Ne yapak diyor. Pratik sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun abi?
Bilmem ki kanka. Bir şeyler yapıyor.
Bir şey... <laughs> Kübra sen, senin hakkında bilmiyormuş pratik hiçbir şey. Şimdi arkadaşlar sizlerden tabii ki like bekliyoruz. Lütfen iki saniyenizi ayırıp like butonuna basmayı unutmayın. Şimdi kategorilerimiz geliyor. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar birinci turumuz başlıyor. Yemek var, yıldız savaşları var ve Pokemon var. Ben Pokemon seçeceğim. Herkes istediği kategoriyi seçebilir abi. Oo, erkekler Pokemon.
Kızlar erkekler ya.
Evet, kızlar da yemek seçmiş. Şimdi arkadaşlar önümüzde iki tane seçenek çıkacak. Bunun adı nedir diyor. Değil mi? Ne diyor? Who's ha. Birinci Pokemon numarası kaçtır diyor. Bilen var mı arkadaşlar?
Ben ne bileyim.
Bilmem.
Ben ben Balpazar olma ihtimali var diye düşünüyorum ya. Pikachu da olabilir lan. İ- ilk yani lan oğlum hangisi? Aa doğruymuş lan. Oha, yıllar sonra Balpazar'ı hatırlıyor olmam Pokédex'te.
Oh be.
Vallahi helal olsun bana. Evet geldik arkadaşlar buraya. Evet. Bu diyor ki kaç tane diyor eşin sezonu vardır diyor. Oha kaç tane sezon var? Ahmet biliyor musun kardeşim? Pokemon kaç sezon?
Abi yok.
Lan kaldık burada.
Bence o.
Abi öyle demiyor.
Bence o. Ne diyor?
S- Serinin başlangıcında evet abi kaç yaşında değil.
Kaç yaşında başladı?
Al işte doğru. Yanlış anladığımız için ölüyoruz.
Ya abi ya yanlış anlamadım.
Ben yanlış anladığım için öldüm.
Allah taradılar.
<laughs>
<chuckles>
Lan benim bacağım koptu ama hâlâ yaşıyorum.
Evet arkadaşlar ilk turun günahı olmaz diyoruz her zaman olduğu gibi. Şöyle ilerliyoruz. Bizimkiler burada. Ahmet diğer tarafa geç, diğer tarafa.
Buradayız kanka.
Şimdi arkadaşlar bir sonraki soru geliyor. Evet. Ee, bak bunun diyor son evrimi nedir diyor. Evrimleştiği zaman en son evrimi tabii ki daha bir Blastoise'ti ve pratik doğru bildi. Helal pratik, devam et kanka. O Squirtle'ın en gelişmiş hali.
Kanka ezbere girdim. Bildim bilmiyorum.
Kanka düz devam et, ben sana anlatacağım hepsini abi elimden geldiğince. Ne yazıyor lan burada?
Tamam.
Bir görebilsem.
Evet. Bence ben olsam soldakini seçerdim. Hiçbir emin değilim çünkü. Zıpla pratik kanka çabuk.
Abi sağ sağ sağ.
Ya niye sağdaki Dora?
Abi ben bana göre sağ.
Al işte benimki doğruymuş.
Doğru cevapmış. Kazandım.
Çabuk geç, çabuk geç. Diyor ki kaç tip poke topu vardır? Oha. Abi kanka hiçbir fikrim yok.
yirmi yedi.
O o on sekiz galiba.
on sekiz.
Evet handaşlar ben üç dört tane görmüştüm benim zamanımda. Ben birinci sezonu izledim ya. Ne?
Allah!
Ay, yanlış söylemişim pratiği.
Aa, pratik öldü. Abi kanka.
Lan bu nasıl ölmektir? Ne bu? Tornado mu?
<laughs> Kanka kafanı vura vura öldün abi. Şimdi abi başlangıca tekrardan geri dönüyoruz. İlk turumuzda oyunu güzel bir şekilde bence anlattık. Handaşlarımız da güzel bir şekilde anlamıştır. Şimdi arkadaşlar yine herkes en iyi olduğu kategoriyi seçsin. Ben bu defa daha demin gibi kimseyi etkilememek adına söylemeden seçeceğim. Bakalım. E, aa Brookhaven. Söyleyeceğim tabii ki de.
Brookhaven.
Hadi Brookhaven'ı bilelim bitirelim abi bütün sorularını. Şimdi Brookhaven'la ilgili ne soru soracak ya?
Eee
Bütün gizemleri bu önümdeki kız biliyor. Gitti bu arada önümde.
Kistir Brookhaven, Kistir Brookhaven.
Evet.
Eee, a, bu ne be?
İlk sorudan bitiyormuşuz. Evet. Brookhaven'da en popüler yer neredir? Kulüp Brook mu yoksa abi?
Kulüp Pro.
Burası abi.
Burası.
Ben
Ama ikisi de çok popüler. Ben nereden bileyim ki?
Abi bence bence Kulüp Brook ya.
Ya, çok gıcık bir soru. İkisi de popüler.
Dora ne yaptı?
Şimdi tek Dora bilirse <laughs> Do
Aa,
A, doğru.
Dora kardeşim bu gece son, biraz sonra
abi ben ölüyorum.
<chuckles>
bu kapıdan sonra
Ezildi. A, Allah Allah
Allah!
ay gerçekten aşırı derecede kötü oldu.
çok kötü oldu be, kıyamam.
Arkadaşlar devam edelim bir sonraki yere. Evet.
Çok kötü ya.
Şimdi diyor ki arkadaşlar kaç tane şey doğru giriş nerededir diyor. Ne demek doğru giriş?
Eee
Ee, düşün düşün düşün. Bilen var mı? Ben sağdakini seçiyorum.
Ya, ben de bunu seçiyorum.
Yok ya.
Hepimiz aynı anda öleceğiz galiba.
Hep, hepimiz ölürsek birlikte. Hadi. Ya hep birlikte niye ölüyoruz?
A!
Oha.
Allah!
YouTuber kızartması.
Tavukları pişirmişem hacıyı da Han
Bu ne? Kızartma yapıyorlar kanka.
Bir şey...
kanal.
Arada Kübra ben oluyorum. Pratik ben oluyorum. Ne oluyor oğlum? <laughs>
Kanka mısır gibi patlattılar bizi.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ya en fazla iki tur mu gidebiliyoruz biz ya? Bir de sorular İngilizce. Bir de İngilizceden çevirirken zaten bizim süremiz epeyli gidiyor abi. Tamam.
Evet, ben bu çözümü bulacağım arkadaşlar, merak etmeyin.
Abi görsel bir şey. Aa, video games. Bence video oyunlarını bilirim ben ya. Evet. Kim ne seçmek istiyorsa.
Ben de Roblox'u bilirim.
Evet. Aa, Ahmet. Bak bak Ahmet.
<giggles>
Ahmet kalbini kırarım ha.
Abi.
Şimdi arkadaşlar video oyunları kategorimizde oynayacağız. Hep kızlar da birbirine destek veriyor. Tüm zamanların yüksek hasılatlı oyun. A, tabii ki Pac-Man yani. <laughs> Pac-Man'den daha fazla oynanan bir oyun var mı Ahmet? Arcade oyunu. He?
Brookhaven.
Abi yok.
Kübra arcade diyoruz, arcade. Evet arkadaşlar Pac bunda yüzde yüz eminim yani.
Tamam.
Pac-Man çıkmazsa eğer. Yani evet devam edelim.
Kendimi pekleteceğim.
Pac-Man de bu arada pizzanın bir dilimi alınma sonucu ortaya çıkmış bir karakterdir. Evet. Minecraft ne zaman serbest bırakıldı? Aa. Kübra, Minecraft ne zaman serbest bırakıldı?
Ne bileyim ben, ne bileyim ben.
iki bin on bir mi?
Ben normalde iki bin dokuz yazıyor. Niye iki bin on dört? Ben ben on bir diyeceğim abi. Ahmet.
Ben de.
Bence de ama iki bin dokuz bence ama niye böyle? Nasıl serbest bırak?
Ahmet ya tek devam edeceksin.
Abi hayır abi.
<laughs> Ahmet
Ne oluyor?
Ha, A- Ahmet Dorsa geldi.
o Dorsa gelmiş. Aha Ahmet.
Anam.
Oğlum dolaba girseydin ya.
Lan!
Abi giriliyor muydu?
Ne bileyim lan, giriliyordur herhalde.
Evet, dolaba girseydin yaşardın belki.
<laughs> Evet. Aa, PlayStation beş hangi yıl yayınlanmıştır?
O ne be?
Abi buraya gelin buraya. Arkadaşlar buraya gelin. Pra- pratik buraya.
İkisi de iki bin yirmi iki.
Kanka iki bin yirmide çıktı diye biliyorum ben PlayStation beş ya.
He.
iki bin yirmi iki zaten geçen yıl kanka, kaç yıldır PlayStation'a oyun çıkıp duruyor. Gelin arkadaşlar buyurun. Kübra kafasıyla duvarı delmeye çalışıyor.
<chuckles>
Evet, geçtik bir sonraki soruya. Minecraft'ın ilk sürümünü yapmak için markanın ne zaman ne kadar zaman... O ne lan? Bir, bir gün bir...
Bir haftadır can, bir günde yapamaz.
Ya bir pratik öleceksin. Bir dakika. Ya Dora ne yapıyorsun öyle? Dik geldim.
Ama abi, abi bak
<chuckles>
Hıh.
kazandım.
Aferin Dora. Çok mantıklı. Demek doğru cevap böyle bulabiliyormuşuz. Şimdi arkadaşlar geldik bir sonraki şeye. Evet. Bu hangi e, oyun...
Oo.
Ge- Ayda. Oğlum ben bunu seçeceğim <laughs> arkadaşlar.
Hiç bilmiyorum ama.
Tek başıma ölüyorum ben, görüşürüz.
Yok, ölmeyeceğim, biz öleceğiz
Ya da biz ölüyoruz sen.
Aa!
gel.
A!
Tek başıma devam ediyorum.
Allah, öldürmeyin lan bizi.
<laughs> Kübra'ya baksana.
Ben ölmedim, ben ölmedim. Ay.
Kübra yarasa gibi duruyor.
Ben de Allah!
<laughs>
<chuckles>
Roblox ilk olarak hangi yıl serbest mi? Yani sunuldu diyor. Ortaya çıktı tabii ki iki bin on altı, şey iki bin altı abi. Evet. Aç kapıyı aç. Doğru cevap. İyi ilerledim değil mi arkadaşlar?
Süpersin.
Süpersin.
Çok az kaldı.
Evet. G T A hangi oyunun kısaltmasıdır? Evet. Büyük araba hırsızlığı tabii ki. Grand Theft Auto. Güzel bir şekilde.
Ya sana hep kolaylar geldi sonradan ya.
Ne alakası var Kübra? En zorlar şimdi geliyor. En çok satan Xbox oyunu hangisidir? Halo iki tabii ki. Bence Halo ikidir ya. Halo çünkü direkt Xbox'ın oyunuydu. Doğruymuş.
Vay.
Vallahi oyun dedim mi?
Kazandı.
İşek ha kanka.
Aa, kazandım lan.
Kanal bizden bir adet.
Oo, inanmıyorum ha.
Han Kanal.
Vay.
İşte bu abi.
Tebrikler. Han Kanal bizden bir adet çatal bıçak seti kazandın.
Vallahi bak son soru o kadar da... Heh.
Afiyet olsun.
İşte aradığım şey bu. Evimizde elle yiyorduk biz normalde yemekleri. Artık çatal bıçakla yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, ülke bayrakları diyorum ben. Bence ülke bayrakları güzel olur ya. Rahat bilebileceğimizi düşünüyorum. Arkadaşlar bu turda hep birlikte güçlerimizi birleştirip tamamlamaya çalışalım. Büyük ihtimalle resim sunacak. Resimde bayrak çıkacak ve bilmeye çalışacağız. Bakalım. Buz okeyi. Buz okeyi ne lan? Bir taraf seç. Ben bu tarafı seçiyorum.
Hangi istediğim, ben ortada kalacağım.
E
E, ne nedir bu ya?
ne oluyor?
Ha, iki takım.
He.
A, buz hokeyi yapacağız.
Aynen iki takım. Kübra bu nasıl bir iki takım?
Ben Bir garip şeyler oluyor.
Dört kişiye teksin.
Ben neden buradayım?
Evet ilk turda garip bir şeyler yaptı. Sebebini bilmiyorum ama arkadaşlar. Ah.
A!
Ahmet gol at.
Şey
Kübra niye bizim tarafa gelmedi? Şimdi biz sana...
Abi gel.
Atmayın atmayın. Kübra yenilirse ölür.
Hı.
Ölmesin Kübra. Hepimiz birlikte ölelim falan diyormuş. E ne olacak şimdi?
Ben size atayım mı? <chuckles>
Bize biz mi ölek? Dört kişi mi ölsün? Kübra niye bizim tarafa gelmedin sen inatla?
Bilerek yapmadım ki.
Abi.
Ortada duruyordum, beni attı.
Yalan söyleme kız. Kameralar görüyordu. Orada duruyordun işte. E, atın da kurtulayım diyor.
Hadi atın, atın.
Atamıyoruz ki. Bizim kaleye doğru gidiyor. Senin atman daha şey. Oğlum bu nasıl bir hokey oynayışı ya? Bence bir soru... A- Abi gözünü seveyim ya. Hepimiz öldük. Kübra birinci oldu ya.
Yaşasın. <chuckles>
Evet Kübra devam etsin bakalım ne kadar içecek. Evet. Bu hangi ülkenin bayrağı? Tabii ki Danimarka.
Yalancı, ben biliyorum Almanya olduğunu.
Ne?
<giggles> Almanya bayrağı bu.
Aa nasıl da bildi ya.
Gıcık.
Evet bakalım Danimarka çıksa ne eğlenirim şurada var ya.
Mümkün değil. Almanya olduğunu o kadar iyi biliyorum.
Yok biliyorum da yine de Danimarka çıksa keşke hani. Evet Almanya'yı da doğru cevap. Biz bir sonraki şeyi görüyoruz. Aa bu hangi ülkenin bayrağı acaba? Arkadaşlar sizler de lütfen chatten yazmayı unutmayın. Ben biliyorum yine bunu. Futboluyla çok ünlü.
Ben de biliyorum.
Tabii ki İtalya mı?
İtalya tabii ki. Evet.
Nasıl bir İtalya Kübra bu?
Abla sonraki İtalya.
Ahmet lan şaka
Çıksana kız.
Hayır, İtalya değil o, İspanya.
yaptım, çıkamıyorum. Ya.
O
İşte bir...
Neyse.
İspanya.
Evet. Yok cevabı bilip. Ahmet bu İtalya mı?
Abi.
İspanya, İspanya. <chuckles>
Ahmet gözünü seveyim. Yok yok bir sonraki soru için diyorum ya. Evet abi başlangıca geri dönebiliriz arkadaşlar. Kübik öldü çünkü. Buyurun arkadaşlar. Kübra'cığım nasıl öldün bu arada, göstermeyi unuttum seni.
Meksika abi o.
Vallahi kendi kendime öldüm bir anda, anlamadım.
Heh.
Saçma öldüm yani, bir şey olmadı.
Oyun şey diyorum. Bunu da bilmiyorsan öl yani.
<chuckles>
Evet. Şimdi arkadaşlar bakalım bir sonraki turumuzda nasıl bir kategoriyle karşı karşıya geleceğiz. Bu arada oyun çok eğlenceliymiş ya. Hem böyle bilgi e, arttırıyor hem de zeka arttırıyor. Hem de soruların cevaplarını da öğrenmiş oluyoruz. Evet. Yeni turumuz başlıyor. üç, iki, bir. Arkadaşlar bu turda kim neyi seçmek istiyorsa seçsin. Ben bunu seçeceğim ya.
Markalar.
Evet. Ben markaları seçtim. Mimari var ve internet var. Ahmet tek kaldın kardeşim. İnternet çıksa ne bileceksin Ahmet? Kaç soru bilebileceksin?
Abi bilmiyorum.
İnternet kafe kaç para? üç kuruş. Evet. Bu ne lan? Kabuk ne? Ha shell shell.
Pratik buraya gel, pratik.
Pratik abi.
Pratik buraya gel pratik. Kanka oyun kanka kanka doğru cevap bu abi.
Niye?
Bu hangi marka diyor? Bu kabuk yazmış ya. Bu normalde shell kanka. İngilizcesi kabuk. Yani Türkçesi kabuk.
Ama Amerika değil mi ya?
Hangi ülkeye ait demiyor. Bu hangi marka diyor kanka.
He.
Evet. Ayrıca Amerika'nın değil ki oğlum Shell. Hollanda'nın mı ne? Bu hangi marka?
Toyota.
Toyota abi.
Toyota.
Toyo Ford mu?
Yo, Ford.
Kübra, Ford'un logosu ne? F harfi var.
F.
<laughs> Peki bu F harfi mi?
Evet. <chuckles> Yazık kafana, YouTuber'a döndü bu.
<laughs> Git gide şey oluyor.
<chuckles>
Evet, açıyoruz arkadaşlar. Açıl susiyem, açıl. Açılsın lan hadi. Bence bunu bitireceğiz. En az oyuncuya sahip olan taraf. Abi bence hepimiz aynı yerde duralım. Daha deminki gibi bir saçmalık olmasın.
Bence de. Dora gitme. Dora.
Gitme Dora.
Gitmiyorum abla.
Keşke diğer tarafa
Bomba söyleyeceğim.
Abla böyle.
düşse de şu an hepimiz gülsek Dora'ya.
<chuckles>
Tüh, düşmedi ki, düşmüyor.
Haline bak.
Aa!
Ne oldu?
Abi.
Abi yemin ediyorum diğer tarafta saydı Dora'yı.
Ay size ne oldu?
Dora kardeşim, seni alkışlıyorum.
Sağ ol abi.
Evet, bakalım Dora bitirebilecek mi arkadaşlar? Şöyle bir ilerleyelim.
Abi gidemiyorum.
Kaldı orada.
Ha, o zaman Dora'cığım hem doğru cevabı ver.
Abi ölmek istemiyorum.
Öldü. Ne biçim ölüş lan öyle?
Ha. <chuckles> Hak etti kanka.
Kardeşim çok geçmiş olsun. Kanka trolleyecekti, kendi trole maruz kaldı ya.
Evet.
İçimin bir yağları eridi yani şu anda. Çok mutluyum. Evet arkadaşlar, bir sonraki turumuzu bekliyoruz ve hayatta kalan kimse olmadı. Bir tek bugün oyunu bitiren tek kişi benim arkadaşlar. Evet hadi devam edelim bakalım. Arkadaşlar hep birlikte bir bitirelim ya. Aa,
Tamam.
Bitirelim kanka.
üzülüyorum burada. Şu an gözlüklerimin altı yaş dolu, siz görmüyorsunuz. Brookhaven varmış.
Oh yes, Brookhaven.
YouTuber'lar varmış. Diller varmış. Hmm, tamam hadi.
Brookhaven.
Bakalım Brookhaven. Daha demin çok iyi bildiniz de. Ne gaza geliyorsunuz?
Bildik tabii. Bildik tabii kanka.
<laughs> İkinci turda mı ne öldük oğlum hepimiz?
<chuckles>
Evet. Şimdi. Evet Kübra'cığım.
Ee, evet.
Diyor ki bir tane e, yangın şeyi var mıdır diyor. İs, e, itfaiye var mıdır diyor.
İtfaiye var mıdır diyor. Bir tane.
Doğru. Ahmet gel bence şey yapma. Dora gibi yapma kardeşim. Bak biz de ölüyoruz senin yüzünden. Evet. Şimdi arkadaşlar ilk tarafı tamamladık. Gerçekten itfaiye var Brookhaven'da. Evet. Arka tarafa doğru ilerleyeceğiz şimdi. Hop. Evet. Sıcak patates bombası.
Hep beraber duralım kanka.
Abi herkes burada dursun.
Bomba kimde kalırsa patlar.
Abi abi.
Gelin gelin.
Abi gözünüzü seveyim burada durun. Aha. Bir dakika, biz aynı takımda değil miyiz?
Ahmet al.
Aynı takımda değil miyiz?
Kardeşim al.
Abla bana gelme abla.
Evet.
Abi aynı tarafta değil miyiz?
Hakan al. Bomba kalan ölüyor.
Abi.
Ha.
Hayır. Dur hayır.
Ne yaptın ama?
Abi siz patlatın birbirinizi.
Ben küsüyorum abi sonra.
Ya Dora ne uğraşıyorsun benimle? Gitsene. Aa.
Aa!
Ben küstüm gidiyorum.
A! <chuckles> Çok güzel patladı.
Daha demin bize yaptığı hainliği ödedi. <laughs> Evet.
Güzel patladı kanka.
Şimdi arkadaşlar bu tarafa doğru geçiyoruz ve yeni bir soru. Brookhaven'da en popüler yer neresidir? Havaalanı mı yoksa Kulüp Brook mu?
Havaalanı abi.
Kulüp.
Sen yandan karışma kız.
Yürü git buradan.
O zaman havaalanını seçiyoruz. Abi lütfen şaka olmasın. <laughs> Doracığım merhaba.
Abi inşallah kaybedersin.
<laughs> Aa kaybetmiyoruz.
Açıl susam açıl. Vallahi açıldı.
O!
Evet, neymiş soru? Polis karakolundan nasıl kaçıyorsun? Abi çok basit. Duvarda bir şey var. beş dakika bek...
Beş dakika bekle.
Yo, duvarda bir şey var. Tavanda aslında.
Duvarda delik var tavanda.
Evet. Burada niye böyle yapıyorsunuz arkadaşlar?
Ne bileyim, böyle
Çok güzel oluyor.
Dora bitireceğiz gibi kardeşim.
gıdıklıyor biraz.
Ne düşünüyorsun?
Evet, ben kesiyorum abi.
Üzülüyor Dora orada. Evet. Hastanenin adı nedir arkadaşlar? Luke'un has...
Brookhaven. Ah, oh, bu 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 hayır bu bu. Stilukis burası.
Ne? Kaldık mı?
O, o canım acıdı.
Lan ben...
Aa, pratik asılı kaldı.
Lan... Ya ana tornado çıktı. Pratiği ve Ahmet'i sağdan sola vurup duruyor. <laughs> Yukarıdan aşağı.
Ya.
Yatırın.
A
Aa, pratik kel kaldı lan. Kel olan oldu. Evet, oyun içi para birimi nedir? Öyle bir şey yoktur abi. Yakında belki getirirler.
Evet.
Kübik gelsene, ne yapıyorsun? Kübik!
Takıldım takıldım. Hayır.
Ya gözünü seveyim ya. Evet diyorum bir de ya.
Allah. Tavuk gibi pişiyorum arkadaşlar. Kızarmış tavuk merhaba.
Evet. Yakıştı ama Kübik bu renk.
<chuckles>
Evet. Görüyorsunuz. Oo, çok güzel oldu ya. Ben bir sonrakine geçeyim. Anam. Abi herhalde budur.
Abi bu değil.
Yapma be. Gerçekten mi? Aa, o ne lan?
A!
Yeşil uzaylı kanal öldürdü beni. <laughs> Evet, güzelmiş. Arkadaşlar şimdi bugünün son turuna giriyoruz. Çünkü sadece bir tane bitirebildik. Arkadaşlar bu arada sizler de oynayıp bitirirseniz yorumlara yazın hangi kategoride bitirdiğinizi. Evet. Ben niye öldüm onu bilmiyorum ama. Yeni turumuz başlıyor arkadaşlar. Bu defa birinci olacağımız bir şey seçelim. Oha, hiçbirinde birinci olacağımızı düşünmüyorum ama.
Mimari seçelim bence. Güzel bir şeyler çıkar. Herkesin bildiği bir
Evet.
Hadi.
yer.
Bence çıkmayacak ama. Yine de seçiyoruz. Ahmet'in içinde kaldı internet. Ahmet sen Star Wars izledin mi kardeşim?
Hayır. <chuckles>
Evet arkadaşlar. Bu yapının adı nedir diyor. Öyle mi diyor?
Taç e, ta, taçma.
Ha. Hayır, dünyanın en uzun binasının adı nedir diyor. Gelin lan, burası burası.
Ha Burj Khalifa, Burj Khalifa. Lan ne
Lan Ahmet Dora.
Ahmet!
Abi vallahi bozuk, hayır.
Gitti.
Ahmet.
Nasıl bozuk?
ya çok troll olmuş ama ya. Resme bak, şeye bak.
Evet ya bu.
Allah! Ahmet'e ne yapıyorlar?
O.
Oo, A- Ahmetciğim.
Yağmur yağıyor.
Ahmet'e bak, Ahmet simsiyah oldu.
Ahmet yağmur yağıyor diyor yangına.
Yok oldu.
Gel kardeşim gel. Evet. Bu e, saat kulesinin adı nedir arkadaşlar? Bence la evet, Londra'daki saat kulesi.
London, London. Londra'da var bu.
Pratik gelsene abi. Ne yapıyorsun orada? Şaka yaparken ölüyorsunuz, sonra tur bitemeden gidiyorsunuz.
Acaba Big Big Bang miydi o? Olabilir mi diye düşündüm.
Yok yok.
Ya pratik.
Ay.
Ya Kübra.
Ya!
Aa!
Kübra hepimizi
Kafam
<chuckles>
öldürttün.
şişti. <chuckles>
Londra değildi orası.
<laughs> Abi bir şey söyleyeceğim.
Ay.
Bak dünyayı gezen adam da. <laughs>
<chuckles>
Ama ne bileyim.
Bizim aramızdaki fark.
<chuckles>
Benzetemedim de dedim ya yanılabilirim, doğru belki.
Ya pratik Londra'ya gitmiş adamsın, gözünü seveyim söylesene değil diye.
Evet, benzemiyor ki Londra'ya.
Abi doğru, Londra'da olmayabilir, Oxford'da olabilir.
Tüh ya.
Biz bilmiyoruz ki. Arkadaşlar bugünün son turu bu olsun.
Vallahi daha deminki olmadı. Yine mi yine mi video
Evet.
Ya yanlış cevap, yanlış cevap olsun.
oyunlarıyla?
Bakalım nasıl bir şey olacak.
Yanlış cevap olsun. Evet, yanlış cevap neymiş? Yanlış cevabını doğru bilmeliyiz yani Kübra.
Evet. Nasıl olacak o?
Yani, eee, hangisi yanlış cevapsa onu seçeceğiz bence.
Hmm. Dur bakalım öğreniriz.
iki artı iki, yedi.
Aha. Dur.
Ya, he, yanlış cevap dediğine göre yedi.
Yanlışı seçeceğiz galiba. Ahmet yine de işini garantiye alıyor.
Bak bak.
<chuckles>
Ahmet ne yapıyorsun?
Abi yok.
Tersini yaptı patlayacak.
Ahmet doğru bilip de ölürsen var ya.
Abi Abi mavi mavi nedir abi?
Vallahi üzülürüm.
Güzelliktir. Orada kırmızı var.
Aha.
Ahmet.
Ya, a oha Ahmet kabuğundan ayrıldı.
Evet, güzelliğe bak.
Ahmet aynen kabuğun. Muz mu lan?
Muz gibi. <chuckles>
Muz Ahmet kabuğundan ayrıldı. Bizim kapı da açılmadı.
Abi.
Ha, açıldı. Evet. Sünger Bob'un salyangozunun adı Gary tabii ki abi. İsmi.
Ama biz bunu seçeceğiz.
Tersini söyleyeceğim.
Evet abi. Kane Batı. Kanye West normalde bu. Kane Batı yazmıştı. Evet. Ahmet diğer tarafa gel lan. Diğer taraftayız. Evet. Arkadaşlar yine doğru, yani yanlışı doğru bildik. Şimdi devam ediyoruz. Açıl susam açıl. Bu, bu, hangi, bu hangi ülkenin <laughs> bayrağıdır?
Abi Amerika var.
McDonald's.
McDonald's. <chuckles>
<laughs> Abi.
McDonald's.
Kesinlikle McDonald's'tı abi bu. Evet, Amerika Amerika'ya da buradan selam <laughs> söylüyoruz diye söylüyorsak.
Kübra ne yapıyorsunuz? Gelin gelin.
Ya Dora yine yine bir var ya trollerken ölecek şimdi, haberi yok.
Geldim.
Ölmüyorum Ölmüyorum.
Evet gelin arkadaşlar. Açıl susam açıl. Böyle durunca ölüyor muyuz? Al lan, ölüyordum az kalsın. Evet. En fazla oyuncuya sahip olan taraf. Ne oluyor ki? Ölüyor mu? Oğlum ne yapıyorsunuz?
Aaa, bilmiyorum ki ben bu tarafa geleceğim.
Bu ne?
Pratik gel gel.
Aa,
Pratik gel kanka bu tarafa.
Hadi inşallah ölmem.
Allah.
Oğlum iki.
Abi.
Galiba biz öleceğiz Han Kanal.
Biz öldük.
Lütfen.
Öldük galiba.
Galiba biz A, biz ölmedik.
Ah.
Ölüyoruz.
Aa,
Biz ölmedik lan, şaşırtıcı.
Bakalım ne olacak?
abi biz öldük.
Başlarına ne gelecek?
Bence Dora da bizim tarafta sayıldı Kübra. Sadece pratik ölecek.
İnşallah.
Galiba evet.
Gel gel Kübik, bizim devam edelim.
Aa ben gelemedim.
A, ben niye
Kübik.
<chuckles>
öldüm?
Ah.
Ben öldüm. Neden beni öldürdü?
Abla gidemedim.
Abi sorunun cevabını verdi Kübik çünkü burada.
Aa,
Sen geç kaldın, ben geçtim. Normalde
Hayır, kapının önündeyken öldürdü ama beni, geliyordum.
Allah Allah. Evet, özgürlük anıtı e, hangi ülkeye hediye etmiştir diyor. Fransa a, normalde Osmanlı'ya hediye ediyor ama biz Çin diyeceğiz abi. Doğru bilmek için.
evet.
Bu arada bilginin doğruluğunu bilip yanlışlığını kanıtlamaya çalışıyoruz.
Evet ya.
Uzaydaki ilk dil neydi? Rusça, Marsça. Marsça.
Marsçı.
Marsça.
Normalde abi Yuri Gagarin gidiyor biliyorsunuz. E, uzaya ilk giden e, kozmonot kendisi. Bu arada kozmonotla astronot aynı şey. Astronotu e, Amerikalılar kullanıyor. Kozmonotu da Ruslar.
Kanka,
Heh.
beni tavaya attılar niye?
Kanka sen ölüp ölüp duruyorsun. Deniz anası kim yaşar? Heh, tamam doğru. Stalin. Abi bu ne saçma bir soru. Ahmet görüyor musun?
Deniz altında ananasta kim yaşar? Stalin diyor. Aa, ben bir kez daha bildim. <laughs>
Abi doğrusu doğrusu Stalin'di.
Bye.
Evet, Ahmet'e buradan bir roket gelecek, haberi yok. <laughs> Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla arkadaşlar böyle videolar isterseniz like atmayı da unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.